Tamam, şimdi, şimdi onlar burada olsaydı daha, daha iyi olurdu.
İşte zamanla düzene girecek her şey. Aynen.
Her tarafta böyle şey olursa, iyisi, iyisi Allah biraz.
Aynen, aynen. Daha iyi olmaz. Amin.
Biz buraya işte iki ay önce bir arkadaş vesilesiyle, işte arkadaşın amcasının oğlu. Buraya bizi işte dedi hani çadırı kendi almış devletten. Kuralım dedi. Benim iş yerim de ağır hasardı. Siz kurun dedi. Oturun dedi. Tamam dedik. Biz iki ay önce burayı faaliyete geçirdik. Birleşmiş Milletler'den işte bana e, hibe desteği çıktı yüz bin lira. yetmiş beş bin lira KOSGEB verdi. Ben bunların hepsini buraya harcadım. Ekstra müşterilerimden topladım. üç yüz bin lira kadar buraya harcama yaptım. Ondan sonra on beş gün bir düzenli bir çalışmamız oldu. Ve kendini kendisi e, burayı veren e, insan işte e, abi dedi ben iş yeri yaptıracağım. Siz çıkın dedi. Yan tarafa belediyenin yerine bize beton döktürdü. Ve iş yerimizi oraya taşıyacaktı. Mahalleli buna itiraz etti. Ondan sonra biz böyle kaldık. Ve benim e, çok yüklü miktarda borçlarım var. Çeklerim geri döndü. Nurdağ'ına iş yaptım. Ora, oradaki çekim e, bina ağır hasar olduğu için kabul etmedi. Ve benim kapılarım öyle elimde kaldı. Şu an beni o firma sıkıştırıyor. Ve senet, e, senet imzalattı bana ayrıyetten. Çekin, çeki aracı olan insan da ödemedi. Ben bana kaldı her şey yani. Şu an beni acize verecek. Kredi kartlarımı ödeyemez hale geldim. Varımı yoğumu buraya harcadım. Burada da bana işte çıkın dediler. Bir on beş gün düzenli çalışmam oldu. Borcumu ödemek için gece gündüz çalışıyordum eşimle. Eşimin de iş yeri ağır hasarlı. Eşimle beraber birleştik. Biz çift firmaydık. Şu an birleştik. Gece gündüz çalışalım, borçlarımızı ödeyelim dedik. O da olmadı, durumumuz ortada, halimiz bu. Yan tarafa işte geçecektik. Ora belediyeye aitti ve cami yaptıracağız dediler mahalleli. İtiraz ettiler. Bizim oraya oturmamızı istemiyorlar şimdi. İşte biz böyle kaldık yani. Önce muhtar izin verdi. Sonra mahalleli itiraz edince muhtar da dedi benim yapacak hiçbir şeyim yok. Ve hiçbir şey yapılmadı. Biz böyle kaldık. Dört tane işçi çalıştırıyorum. Şu an ikisi geldi. İkisi bu hali görünce reddetti. Benim günlük zararım en aşağı yani otuz bin lira günlük zararım var benim. Ekstra müşterilerimle sözleşmelerim var. Sözleşmelerim dolmak üzere. Ben işi yetiştiremiyorum.
Ben işi yapamıyorum. Onlardan dolayı da sıkıntıya gireceğim ben. Onlar da diyorlar hani yapmazsan, yetiştirmezsen seni dava ederiz. O tür sıkıntılarım da var, o tür sorunlarım da var. Yani bir çemberin içine girdik, dört bir yandan sıkıştırdılar bizi ve bu çemberde boğulmak üzereyiz şu an yani. Hiç nefes alacak şeyimiz kalmadı artık.
Bir seneden beri bu iş sahiplerinin yanında ben çalışıyorum. Buraya iki ay oldu taş, taşınık, buraya, buraya geldik. İki aydan beri burada çalışıyor. Ee, bir haftadan bir hafta önce, dört beş gün önce dediler sizi başka yere taşıyacak yani. Söktüler, söktüler. Üç dört günden beri böyle biz boşta kaldık. Ee, ne orayı hazırladılar ne de bizim şeyimize baktılar yani. O vakitten beri biz burada atıntılıyık yani. Şimdi ne olacağını da bilmiyoruz. Bunlar burayı da söktüler. Burada yeni yerde ne yapalım?